Ama yine siz bin dokuz yüz ellilere kadar bayağı bir şey yaptınız yani. Bunu toplayamam yani. Bunu...
Estağfurullah.
Ama genç gösteriyorsun yani.
Nasihat veriyorum.
Kaç? Yani genç gösteriyorsun derken. <laughs> Abi nasıl? Ee, bir buçuk ay çok kısa bir süre ve herkes deli gibi senin parçanı söylüyor.
Bu bir buçuk sene önce çıkan albümün şarkısı.
Ha işte. Ben konuyu buraya kadar getireyim, sen final... Oh.
Hala bu kadar güzel olmanın sebebini çok merak ediyorum.
Botoks. Bo. Her şey yolunda mı Akıncığım? Soracağım şeyi de unuttum. Benim çok güzel sorum vardı ya. Sen ben bile banyodan çıkınca böyle bir havluyu sarınca bende oluyor herhalde bir tek.
Sen. <laughs> Beyaz nasıl çıkıyorsun?
İsmail.
Bir söyle, göstersene o duştan.
Nereden nasıl çıkıyorum?
Havlu.
Duştan?
Ay bir saçları maçları falan.
Hayır hayır, ben bornozumu giyerim. Önümü benim bornoz da şeydir, iliklerim. Önümü iliklerim, dönerim duşa. Beni pakladığın için teşekkür ederim. Selamımı veririm duşa. Nerede? Evet. Benle beraber duşun altında şarkı söyler misin şu anda?
Şu anda.
Şu anda. Söyler misin?
Söylerim, söylerim.
Gel o zaman. Soğuk suda söylerim, sıcak suda, ılık suda söylerim, bir tercihim